Merhaba dostlarım, bugün Dead Rails'ta tek başıma tren kullanmadan oyunu bitirmeye çalışacağım. Öncelikle Cowboy klasını aldım çünkü bu klasla beraber bir tane tabancamız oluyor ve bir tane de atımız oluyor. Atla 80 kilometre ileriye kadar gitmeye çalışacağım. Umarım bu challenge'ı başarıyla tamamlarım. Sizin de bu tarz zorlu challenge'larınız varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Hadi tek başımıza oyuna girelim. Şimdi abi öncelikle şuradaki kutularımı bir açayım. Oğlum at nereye gidiyor? At hop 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 hop, sakin ol. Bu yeri nasıl takıyoruz hiç bilmiyorum. Bu klası ilk kez satın aldım. Atçığım birazcık sakin olur musun lütfen? Bu at nasıl duracak? Evet ben durdum, o da durdu. Ben ileri gidiyorum, o da ileri gidiyor. Tamam sakin ol at, gelir misin buraya? Evet şu anlık bayağıdır uğraşıyorum ama at gelmiyor. Farklı bir fikrim var ama oyuna tekrardan girmem gerekiyor. Tamam şimdiki fikrim şu şekilde. Klas sistemlerini alacağım. O ara atı direkt çantaya atacağım şu şekilde. Lan at nereye gitti? Hayır, at yine kaçtı. Aha sıkıştırdım. Gel lan buraya. Sonunda be. Güzel arkadaşlar, güzel, artık hazırım. Hızlıca paraları falan topladım. Bize revolver mermisi lazım. Nerede abi? Burada. Sadece mermi alacağım. Bir de bandaj falan alırım. Bu kadar. Zaten oyunun sonuna kadar giderim diye düşünüyorum. Tabi kovboylar falan önümü kesmezse. Tamam şu anlık tamamen hazırım. Revolver'ımda 120 mermi var. İki tane de bandajım var. Umarım ki hayatta kalırım bu şekilde. Ama bir dakika abi. Üstteki yazı gitmesi için geri dönüp şimdi treni besleyeceğim. Evet sonunda oldum abi, oldu. Üstteki yazı da gitti, kurtulduk. Abi 80 kilometre yanımızda olacak ata da bir isim koyalım bence. İsmi ne olsun? Beyaz beyaz ne olur acaba? Kar tanesi olabilir mi? Aynen öyle. Senin adın artık kar tanesi. Gel ileri doğru gideceğiz seninle şimdi. Evet ilk düşmanlarımız önümüzde, kurtlar. Herhalde yakalayamazlar değil mi atı? Yani umuyorum ki yakalayamazlar. Bakayım bir şöyle. <laughs> Evet biraz işiniz zor maalesef. Ama werewolf falan gelirse yakalayabilir atı. Baya büyük sorun olacak. Ben gidip bir tüfek falan alayım para biriktirip de. Bu arada Dead Rails videolarının daha fazla gelmesini istiyorsanız bu videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın dostlarım. 300 like 400 like geldiği gibi ben yeni bir tane daha Dead Rails videosu yüklerim kanala. Evet şu anlık bir sorunumuz olduğunu daha hatırladım. Ne kadar ileri gittiğimizi bilemeyeceğiz. Çünkü atın herhangi bir yerinde yazmıyor. Tren değil bu. Akşam da oldu. İnşallah zombiler bizi kovalayamaz. Bir şey daha soracağım. Ya ters yönden gidersem? <laughs> Öyle bir şey yapmam değil mi? Oo sağda kamp var. O kampa ben girerim abi. Rifle falan çıkar belki. Buranın sakinleri galiba bir yere kaçmış. Nereye kaçtıklarını bilmiyorum. İlk öncelikle bir sabah olsun, ondan sonra burayı lootlarız. Abi tamam zombileri anlıyorum da bu kurtlar niye saldırıyor bana? Lütfen gider misiniz? Videoya devam etmeden önce sponsorumuz hesap.com.tr üzerinden Robux'larınızı güvenilir, hızlı ve uygun fiyatlardan satın alabilirsiniz. Sadece Robux değil, Valorant VP gibi farklı farklı oyunlarda da satın alım yapabiliyorsunuz. Ayrıca sitenin çekilişler bölümünden çekilişlere tek tıkla da katılabiliyorsunuz. Videonun açıklamasına eklediğim linkten veya yorumlara sabitlediğim linkten siteye kayıt olarak bana destek olabilirsiniz. Hesap.com.tr'ye teşekkür ederek videoya devam ediyorum. Tamam çok şükür sabah oldu. Bakalım buralarda Ne varmış? Öncelikle revolver mermileri, rifle mermileri. Oo, kask da var burada. Aldım aldım abi, her şeyi alıyorum şu anlık. Burada göğüslük de varmış, onu da aldım. Şimdi acaba bu tabanca mı daha fazla vuruyor yoksa bu mu vuruyor? Bunu da test ederiz büyük ihtimal. Zaten alabileceğim herhangi bir şey kalmadı. O yüzden yola devam ediyorum da kıyafetlere sıkıştım. Kıyafetlere nasıl sıkışabilirim acaba? Aha, hemen ileride kasaba da var. Kasabayı da lootladık o zaman. Lan 126 mermim var. Bir zahmet lootlayayım bari. Revolver çok kötü abi. Bu ne ya? Bu iyi mi peki? Lan tabancayla sıkıyor. Yürü git. Tamam, bu elimdeki daha iyiymiş. Vardı, bunu kullanacağım bundan sonra. Oğlum bu zombiler kanıyor lan. Yeşil kan bırakıyor. Bu ne? Hayda, oyuna yeni güncelleme mi geldi? Ben birazcık kaçırmış olabilirim onları. Bu şişe ne lan böyle? %10'unda kerosene diye bir şey var. Oğlum o ne lan? Allah, İngilizcem birazcık daha gelişmiş olsaydı keşke. Şu burada ne var abi? Oha, shotgun bulduk direkt. Oo lan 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 lan. Bir dakika, lütfen öldürmeyin beni. Lütfen öldürmeyin. Bir anlık kolsuzluğum tuttu ama yine de hallettik arkadaşlar. Sıkıntı yok. Burada da tüfek buldum abi. Ne oluyor şu an? Bankanın kodunu da buldum. Bakalım kasanın içinde ne varmış? Bir tane para, iki para, üç para, dört para. Oha, bu ne böyle? 5, 6, 6 tane para buldum lan içeride. Şu gold barları falan bakın bir de. Maşallah maşallah. Tam istediğim gibi şu an. Bir de abi burada Oliveter da varmış. Başka bir şey var mı acaba? Bakıyorum. Lan zombi sen ne yapıyorsun burada? <gasps> Hayır. Hayır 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 hayır. Hop, sakin olun beyefendi lütfen. Bir tane daha Holy Water buldum. Maşallah. Evet, buradan ayrılma vakti geldi. Zaten hiçbir şey bulamam daha fazla diyecektim de. Oğlum bu ne lan? Niye kan var bunun içinde? Bunlar ne oluyor dostlarım? Bilgisi olan yorumlara yazabilir mi acaba? Evet, yine güneş batıyor, akşam oluyor. Umarım ki werewolflar falan gelmez diyecektim de. Şahsen daha beteri gelmiş olabilir. Vampirler gecesi arkadaşlar. İnşallah kesmez bizi vampirler. Tahminime göre 10.000'e çok yakınız diyecektim de ulan direkt dibimizdeymiş. O zaman direkt şehre girelim. Birazcık sığınalım. Ondan sonra sabah olunca kalkarız. Ulan zaten daha satılacak bir sürü eşyamız da var. Onları da satıp mermi alırız. Yani şahsen 10.000'e kadar gelebilmem bile büyük bir başarı bana göre dostlarım. Hiç kolay olmadı. Neyse ben elimdekileri bir satayım hızlıca. Maşallah abi 30 30 50. <laughs> Ben neler bulmuşum lan yolda giderken. Her şeyi sattığımıza göre ilk durağımız tabii ki de doktor. Ondan sonra da Gunsmith'e gideriz. Zaten başka girmemiz gereken hiçbir yer yok. Ne kadar ediyor abi bunlar? Ne kadarcık? 140 mı? Al hepsi senin olsun. Bir tane de şöyle kendime ekstradan aldım mı tamamdır. Son kalan 182 moneyim ile de rifle mermisi alacağım. Şimdi galiba buradan gideceğiz. Abi harbi bunu nasıl hesaplayacağız biz lan? Nereye gideceğim ben nereden bileceğim? Abi böyle gideceğiz değil mi? Ya Allah'ım inşallah öyledir. Vallahi geri gidersem çok komik olur. Bir de burada General Store varmış. Bakalım abi. General Store'dan alabileceğimiz bir şey yok ama belki bir şey çıkar. Oğlum bir dakika, biz bunu ata koyabiliyor muyuz acaba? Merak ettim. Evet, o kadar da değil.
<laughs> Düşünsenize şöyle koyuyorum. Ata da vuramazlar. Ben dümdüz ileri giderim zaten de at taşıyamaz o kadar şeyi, merak etmeyin. Tek sorun olan şey geceler. Geceleri atlatabilirsek zaten oyunu çok rahat bir şekilde bitirebiliriz ve ben bitirebileceğimizi kesinlikle düşünüyorum. Ulan biz 10.000'e geldik de şöyle bir sıkıntı var. Benim kayıt şimdiden 20 dakika olmuş bile. Oyunu bitirmem galiba toplamda 2-3 saat falan alacak. Tabii şöyle önüme doktor falan çıkmasa çok daha iyi olacak. Aha, buranın içinde parti var herhalde. Ne yapıyordu zombiler? Lan hayır, at atıp saldırıyordunuz siz. <gasps> Bunu bilmiyordum. Hayır Emre, ciddi olamazsın. Zombiler ata mı saldırıyor? Ya lan siz ne yaptınız lan? Ne yaptınız atıma? Ne yapacağım ben şimdi? Neyse snake oil'leri falan toplayayım bari. Abi ya, eğerini alabilir miyim peki bunun? Eğerini de alamıyorum. Bir dakika, her şey buraya kadar diyecektim ama ileride kovboylar var. Gelin lan buraya. Abi zombilerin ata saldırdığını bilsem gitmezdim zaten oraya kadar. Umarım ki yanlışlıkla atı falan öldürmem buradan. Oğlum bu niye ölmüyor lan? Ölsene. Lan yürü git. Oh be, çok şükür. Aa, yeni at. Evet evet, gel buraya lütfen. Bir dakika, bunun bounty'sini de alırız. Şöyle F'ye basayım. Şimdi yeni atımız geldi. Yola devam ediyoruz. Allah'ım çok şükür. Neyse abi, diğerinin adı kar tanesiydi. Bunun adı da kar tanem olsun. Nasıl fikir? Çok güzel fikir bence. Bu arada sağdaki yere girmeyeceğim tabii ki de. Hele hele soldaki büyük, yani kasaba derdim normalde de kasaba değil. Burası direkt şehir abi. O ne öyle? Arasam bu kadar büyük bir yer bulamam bu arada. Abi şu an ne geliyor? Werewolf gelmiyor değil mi? Abi lütfen Werewolf geliyor olmasın. Aha nane yedik. Abi sen bizi yakalayamazsın değil mi? Allah inşallah yakalayamaz. At daha hızlı git, daha hızlı git. Neyse ben şöyle sıkmaya devam edeceğim de. Bir dakika lan. Tamam hallederiz la biz bunu. Baksanıza kestim bile bir tanesini. Hayır hayır, önden gelmek ne lan? Terbiyesiz seni. Önden niye geliyorsun? Arkadan gelsene. Neyse boşuna mermi harcamaya gerek yok galiba. Bu beni yakalıyor ama sadece ön tarafta çıkarsa ondan kaçamayabiliriz. Ulan iki tane birden kovalıyor bir de. Abi sakin olun, zaten biriniz bile yetersiniz şu an beni öldürmek için. 3 oldu, tamam. Şu an 4 tane werewolf var. Bunların tanesi 50 ediyordu galiba. Yani 200 para gelecek bana. Tabii beni kovalamaya devam ederlerse. Bir dakika, kayboldular. Tüh ya, başaramadık. Bu ses ne lan? Bir yerden ses geliyor. Lan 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 lan. Sen ne yapıyorsun oğlum burada? Sabah olmadı mı lan? Sabah oldu, sabah. You are covering in water. Nasıl lan? %100 oldu. Canı falan gitmiyor değil mi? İnşallah gitmiyordur. Sol altta suyla kaplandın diyor da suyla kaplanınca ne oluyor tam olarak? Hiçbir fikrim yok bu arada. Lan bu oyuna önceden yağmur yağıyor muydu? Yağmıyordu değil mi? <laughs> Ama oyuna değişiklikler var ama inşallah bitirmeme engel olmazlar. Ulan atımın kafasına vurdum az önce yanlışlıkla. Oh be, iyi ki ölmedi. Evet, yeni bir kasabaya daha geldik ama burayı da geçiyorum. Burada durmamın amacı yok çünkü zaten mermim full, silahı full, her şeyim full arkadaşlar. Niye burada durayım ki? Aha, werewolf geliyor. Abiciğim siz bana niye pusu kuruyorsunuz yollarda? Hayırdır?
Şu an werewolf'lar falan beni hiç yormaz ama tek bir sorun var. Kovboylar gelirse ölme ihtimalim çok yüksek. O yüzden zaten bol bol snake oil alacağım. At, sana bir şey sorabilir miyim? Senin can dolmuyor olabilir mi acaba? Çünkü ne zamandır canım böyle. Bize acil yeni at lazım, yani kovboy aramam gerekiyor. Evet, yine akşam oluyor. İnşallah bu akşam da sağ çıkarız. Abi yıldırım çarpıyor bir de var ya. Tamam, bana yıldırım çarpsa belki ölmem de. Tam benim olduğum yere düşerse at da var, at ölebilir. Şu anlık burası 30 bin değil mi? Yanlışlıkla 20 bine geldiğimizi düşünsenize komik olurdu ama tabela var şurada, o yüzden 30 bine geldiğimiz garanti. Bir dakika, ne oluyor şu an? Abi internetim gitmedi değil mi? Hayır lütfen öyle bir şey olmuş olmasın. Bir dakika lan, geri geldi galiba. Abi çok şükür ya. Bir anlık var ya, yaptıklarım gidecek sandım. O ne abi, sağdaki werewolf yine bana pusu kurmuş. Oha, oradan da beni bir görme be. Bu ne abi ya? Hala beni yakalayabileceğini düşünüyor musun gerçekten werewolf? Yani maalesef o gün hiç gelmeyecek asla hem de. Hatta şöyle canım sıkıldı arkadaşlar. Şunu bir şurada kesebilir miyim acaba? Bam. Bir daha görmeyeyim seni yollarımda lütfen. Aha, ileride kovboylar mı var lan? Hayda, kovboylar var valla. Benim atı öldürmezsiniz değil mi ya? Bir anlaşma yapsak. Çantamın içindekileri versem diyeceğim de çantamın içinde de bir şey yok. Neyse abi, savaşacağız ya da öleceğiz. Savaşırken ölmek benim için iyidir. Tak tak tak. Bunlar gitti. Atı da öldürdüm lan yanlışlıkla. Yo, at yaşıyormuş, pardon. Bizim atın canı çok az olduğu için yeni bir ata geçiyoruz. Bu atın rengi ne abi? Gri falan mı? Sana isim takmaya gerek var mı? Senin adın da kömür olsun. Nasıl fikir? Ya kömür rengi değil tam da neyse, ben kömür koymak istiyorum arkadaşlar. Rengi önemli mi sizce? Sağımızda da kale varmış. Yani şu anlık kale en son gireceğimiz yerlerden bir tanesidir. Lan ben zaten yolda giderken zorlanıyorum. Nasıl kaleye gireceğim? Bu arada an itibariyle 40 kilometreye kadar geldik. Kaldı 40 kilometre daha. Bakalım ölmeden oyunu bitirmeyi başarabilecek miyiz? Ayımız kırmızıya döndü galiba. Kanımızı emmek isteyen birkaç tane vampir var. Umarım ki bugün bunu başaramazlar. Vampir bey merhaba. Oğlum vampirler aniden üstüme falan ışınlansa aslında beni öldürürler. Niye öyle yapmıyorsunuz ki? Büyük ihtimal öyle bir şey yapamıyorlar. Allah'ım inşallah yapamıyorlardır. Gerçekten öldürürler yoksa. Kömür, sen diğer atlarıma göre birazcık daha mı yavaşsın acaba? Şu toynaklarını birazcık daha iyi çalıştırsan keşke. Evet, önümüzde yeni bir kasaba var ama tabii ki de yine girmeyeceğim. 180 mermim var. Yeterli benim için. Zaten oyunun sonuna gittiğimizde bir sürü bedavadan mermimiz de olacak. Ama şurada şerif var. O şerife gireyim bari hiç yoktan. Oh, hayda, bir dakika bir dakika. İçeride parti veriyorlarmış. Partinizi böldüğüm için özür dilerim ama burası benim. Alabileceğim bir şey var mıdır? Galiba var. Bu ne lan? Kan içer misin beyefendi? Kan vereyim sana. Of, keşke ne işe yaradığını bilseydim. Daha eğlenceli olabilirdi belki. Senin armorları biz alamıyor muyuz? Neyse, benim armorum var zaten. Bu arada şu anlık buraya videonun 50. dakikasında giriyorum. 50 kilometre 50 dakika. Gayet güzel. Yani kısacası videoyu büyük ihtimal 80 Dakikada falan bitirmiş olacağım. Tahmin ettiğimden bu arada çok çok daha az. Ben böyle bir 2-3 saat sürer diye düşünüyordum. Abi kurtlar yine önümü kesmiş. Tamam, werewolf'lardan bıktım artık. Özür dilerim onları kestiğim için. Tamam, daha yapmayacağım. Aha, Tesla binası var. Oradaki kafayı alsam mı? Alacağım. Kesinlikle alacağım. Abi bedavadan 250 para yani. Kim niye istemesin ki bunu? Yine akşam oluyor ama hayda. Pişman olabilirim bu arada bunun içine girdiğim için ama yine de şansımı deneyeceğim. Hızlıca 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 abi yapabilirim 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 lütfen. Şuradaki kafayı alıp direkt çıkacağım. Abi kafayı göremiyorum şu anlık. Keşke girmeseydim. Önümü göremiyorum. Hayır lütfen ölmeyeyim. Tam yıldırım çarpıyor şu anlık, sıkıntı yok. Ama ben yine de korktuğum için yola devam edeceğim. Şu ağzımı kesinlikle açmak istemem ama bir şeyler eksik gibi geliyor bana. Kovboylar nerede? Niye önüme hiç bir tane bile kovboy kesmedi? Neyse neyse, böyle çok iyiyiz. Böyle çok iyiyiz. Emreciğim açma şu ağzını işte. Evet, 60 binde ileride ama tabelayı göremiyorum lan. 50 bine geri dönmedim değil mi ben az önce? Yok, tabela şurada gibi. Bakayım bir hızlıca. Bir dakika, Meksiko 20 kilometre yazıyor. Nasıl yani, anlamadım. 20 kilometre kaldı mı yoksa 20 kilometre geldin mi? Allah'ım inşallah düşündüğüm şey yapmamışımdır. Amin. Evet, yeni dinlenme istasyonuna gidiyoruz abi. Eğer ilerisi varsa burası 70 bin demektir. Eğer ilerisi yoksa maalesef ki geri gittik demektir. İnşallah öyle bir şey yapmamışımdır. Arkamda da bir sürü werewolf var. Bırakın peşimi artık. Evet, ilerisi var. Peki ileriye doğru gidebiliyor muyuz? <laughs> Abi evet. Güzel güzel. 80 bine gidiyoruz. Artık oyunun sonunu görme vakti. Eğer önümüze bir şeyler kesmezse oyunu bitirebileceğimi düşünüyorum. Zaten ilk başından beri oyunu bitireceğim diyordum size ve bu sözümü tutacağım inşallah. Evet, galiba oyunun sonuna geldik. Hani köprü falan nerede? Lan kaldırmadılar değil mi öyle bir şeyi? Yo, köprüyü gördüm. Tamam, güzel. Abi şimdi buradaki NPC'ler nerede? Onları keseyim bakayım hızlıca. Onları da gördüm. Hadi savaş başlasın. Şöyle uzaktan. Oğlum onlar da bayağı uzaktan vuruyor lan. Hop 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 hop, sakin ol. İlk şu tepedekileri keseceğim. Bir dakika oğlum, bana isabet ettiremiyor lan bu. Ne noob bir şey la bu böyle. Kovboylar gelin lan buraya. Aklınızı alırım sizin. Şu üsttekini de keseyim. La, üstteki nerede abi burada? Hop bay bay. Diğer kovboylar nerede abi? Hepinizi avlayacağım şimdi. Aha akşam oluyor. Hayır işte. Abi akşam olmasın ya. Niye akşam oluyor ki? Werewolf'lar gelirse mesela şu anlık nane yiyeceğiz. Oh, hayır hayır, ölüyoruz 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 ölüyoruz. Hayır lütfen. Sakin olun sakin olun sakin olun. Abi şu anlık iyiyiz, şu anlık iyiyiz. Bir de vampir gecesiymiş. Öyle bir sıkıntı var. Geceyi atlatmam gerekiyor dostlarım. İnşallah diğer gece de werewolf falan gelmez. Abi galiba şu an sabah oluyor. Sabah oluyorsa o zaman hemen başlatalım. Hadi abi başarabilirim lütfen. Lütfen ölmeyeyim sonda. Kaç dakikaydı? 4 dakika boyunca dayanmamız gerekiyor. 4 dakika dayanırsak tamamdır. Bana nereden sıkıyorlar lan şu an? Aşağıdan mı sıkıyorlar? Nereden sıkıyorlar lan bana? Yerden hasar yiyorum şu an. Abi sizi sıra sıra kapıya dikeceğim. Gelin buraya, gel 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 gel.
Sen de gel. Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok. Gelin lan buraya. Bir tane de snake oil bastım arada. Aha, zombiler de gelmeye başladı. Abi zombiler çok hızlı oluyor ama ya. O bir dakika bir dakika, hop hop hop. Canım azalmaya başladı. Sakin olun lütfen. Emre niye bu kadar stres yaptın? Oğlum bunun kafasında niye bu kadar mermi var ve ölmemiş hala? Yürü git. Snake oil içtim. Az kalsın ölüyordum yine. Lan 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 lan, hayır. Niye bu kadar zombi var burada? Yürü gidin lan. Çok hızlılar. Abi şu an var ya çok uğraşıyorum kazanmak için. Ama kaybetmeye ramak kalmıştı az önce. Az kalsın ölüyordum. Hallettim lan galiba. Tamam tamam, hallettim arkadaşlar. Sıkıntı yok. Oğlum bunlar hala gelmeye devam ediyor lan. Yeter be. 30 saniye sonra bitiriyoruz. Artık galiba hiç zombi de gelmeyecek. Ama ben işime garanti almak için şöyle bir üste çıkacağım. Yani aslında oyunu bitirebileceğimi çok düşünmüyordum. Hele hele ne kadar sürede bitirmişim bakayım bir. Tam 1 saat 20 dakika geçmiş. Bu süre içerisinde bitireceğimi gerçekten düşünmezdim. Hani 2-3 saat sürer diye düşünüyordum ama tam 3 saniye sonra oyunumuz bitiyor. 2, 1 ve 0. Bitti. Hayırlı olsun. Evet, bu winle beraber toplamda 4 tane winim olmuş oldu dostlarım. Challenge'larınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Buraya kadar izleyenler yoruma yazmayı unutmasınlar diyerek kendinize iyi bakınız. Bay bay.